Aa, ne kadar güzel bir gün. Oha, o ne lan? Oy, şuna bak, şuna şuna. Aa, koydum. Aa, kırılıyor. Oo, bir de değişiyormuş. Of of of, şuna bak. Uy, çok sevdim ben bunu. <laughs> Karakterimiz ilk dakikada bunları yapabiliyorsa acaba bir dahaki dakikalarda neler yapacak? Selam mümin kardeşim. Bak bende ne var? O nedir ya? Versene bir. Dur sonra bak bir şey göstereceğim. Hop bam. Bak şimdi hop bam. Onun avradını. Ver ver. Ben bunları fantezide yapacağım. Bak şimdi. Of. Dur lan. Ah. Ne yapacağım lan ben? Lan olmayan belimde sallandı ya. Of be, kırdım lan. Şş, gelsene bir. Gel gel. Ne oluyor oğlum? Mübarek Mimar Sinan çıktı ya. Onu görüyor musun? Hadi biraz daha görebilirsin. Ne oldu lan? Lazer gösterisi. Selimi, Selimi. İstiyorsun la bana. Versene. Ver dedim lan ben. İyi misin dayı? Çıkarın lan beni. Geliyorum kırmızı. Beni kurtar lan. O kim lan? Mavi. Kanka kurtar beni. Kanka bununla taş kır. Kırılmıyor lan bu. <laughs> Hehe, enayi. Yay. Lan gel buraya.
Elmas lazım bize. Maaş üstüne komutanım. Ananın. Al elmas. Olamaz, bu ne dostum? Görev bana düştü. Kardeşimiz için. Kardeşimiz için. Heh, zombi. Sürü halindeler. Onu kırdı. Oley oley. Olamaz, kemik adamlar. Şimdi idiliz bitti. Nasıl alet beyler, satılır mı? Koyun beyler koyun. Olamaz baba. O nedir ya? Bir saniye. Bunlar göremediyse bu nasıl göremedi? Çok saçma yerlere gidiyor bu konu. La ballamış bura. Beat be. Ne yapacağız? Kazacağız. Bura nere lan? Durun. O burada. Bizim gerizekalı olayı konuşarak bitirmeye çalışıyor. Ama... Selam burnu sümüklü çocuk. Şunu alabilir miyim? Ne olursun. Derken... Arkadaşımız Goku modu açıyor. Neyse, sonra da sır deniyor. Sonra da yeşil beyninin yüzde yüzünü kullanıyor. Bakmasana, al şunu. Lan ayaklandı bu. Şimdi ananızı laciverte boyadım. Babamla dalga geçemezsin. Kırın beyler kırın. Adam level atlayıp obsidyen oldu lan. Kırılmıyor oğlum bu. Olamaz, boş bir.
Kaç la kaç. Geliyor, ne yapacağız lan?
Aha, kesin epik bir şey geliyor var ya.
Savaşacağız. La garip bunlar. Ne oldu lan bana? Lütfen affedin beni. Gül sorlak. O neydi kız? Beyler bakın ne buldum.